Aşağıdaki tabloda numaralanarak verilen olayların hangi değişim türünde olduğuna karar verilerek neden bu değişim türünde olması durumunun sebebi yazılmıştır. Buna göre tabloda hangi olayın değişim türü veya sebebi yanlış verilmiştir? 1. Demirin paslanması, kimyasal değişim, doğrudur. Sebep demir paslandığında mıknatıs ile çekilememektedir. 2. Şekerin çözünmesi, fiziksel değişimdir. Doğrudur. Çünkü sebep olarak şeker su içinde çözündüğünde şekerin tadı alınmaya devam ediyor. Doğrudur. 3. Sütün yoğurt olması kimyasal değişimdir. Burada yanlışlık yapılmış. Süt ve yoğurdun kimyasal özellikleri birbirinin aynısıdır. Yanlış olacaktır. Cevabımız 3 yani C şıkkıdır. 4'ü incelediğimizde odunun yanması kimyasal değişimdir. Odunun yanması ile odunun kimliğinde olmayan kül ve karbondioksit oluşuyor. Doğrudur.